Satranç üç yüz altmış beşten herkese merhaba. Ben Yağızcan Çelgin. Bu videoda ikinci Satranç üç yüz altmış beş kampı vlog ile karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım.
Değerli satranç severler, ikinci Satranç üç yüz altmış beş kampına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri burada gördüğümüz için çok mutlu ve çok heyecanlıyız. İlk kampımıza katılıp ikinci kampımıza gelen, aynı zamanda yeni gelen öğrencilerimiz de burada. O yüzden çok mutluyuz. Bizleri desteklediğiniz için ve kendinize bu değerli yatırımı yaptığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hem eğitime hem de eğlenceye doyacağınız güzel bir kamp olacak diye düşünüyoruz. otuz saatlik yüz yüze bir eğitim programımız var. Onun dışında seminerlerimiz ve etkinliklerimiz olacak. Etkinliklerde biliyorsunuz benim tek amacım Melis Hoca'yı hiçbir oyunda kaybetmemek. Elimden geldiği kadar bunu yapacağım.
Biraz heyecanlıyım, konuşamıyorum. Canlı yayında gibi olmuyor ee, açıkçası. Herkese hoş geldiniz. Bu kampa ben de öğrenciler gibi sabırsızlıkla bekledim sizlerle buluşmayı açıkçası.
Yarın heyecanla başlamayı bekliyoruz. Tek endişem, ilk kampımız çok güzel geçmişti. Çok hızlı bir şekilde ikinci kamp başladı. E, haftada bir kamp olma durumundan korkmaya başladım ben. Çünkü çok eğlenceli ve çok zevkli geçiyor.
Herkese bir kez daha merhabalar ve iyi akşamlar. Ben ilk kampın üzerine çıktığını görüyorum Satranç üç yüz altmış beşin. Bu yüzden tüm ekibi tebrik ederim. Hiç kolay bir şey değil bu yaptıkları.
Merhabalar, ben de herkese selamlıyorum. İlk defa bu kampa katılıyorum. Yani geçen sene duyduğum kadarıyla çok güzel geçmiş. Umarım bu sene ondan da daha güzel geçer.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Sürekli bir kamp hazırladık sizler için. Yoğun bir çalışma e, yaptık antrenör ekibi olarak.
Herkese merhaba. Ben de ilk kampta yoktum ama dışarıdan kıskananlar arasındaydım. Şu anda bu ekibin parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Çok eğleneceğiz, çok öğreneceğiz diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Oğuz Kaan Güven. İlk kampta da bu kamptaki gibi antrenörlük yapmıştım.
Herkese merhaba. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu kampın gerçekleşmesinde de Satranç üç yüz altmış beş ekibine çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben klinik spor psikoloğu Büşra Arı. İki tane de seminerimiz olacak.
Evet, bana gelene kadar çok düşündüm ama şimdi büyük ihtimalle hepsini unutacağım. Yine beni tanıyanlar vardır belki. Ben Nazmi Can. YouTube'da bir kanalım vardı, Cem Kaan gibi. Aslında öğrencisi olmak isteyeceğim bir yerin şu an eğitmeni pozisyondayım. Yani hepimiz satrancın öğrencileriyiz ve
Herkese merhaba, ben Özgür Akman. Gördüğüm kadarıyla ilk kampta da olan, buraya da tekrardan çok sayıda katılımcımız var. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Eğitmenlerin ve ekibin konuşmalarının ardından tanışma etkinliği, öğrencilerin ve velilerin sorularıyla devam etti. Sorularını sormak için yerinde duramayan çocukların olması, bir an önce derslerin ve etkinliklerin başlamasını istemeleri bizi de heyecanlandırmıştı. Kampın ilk günü tanışma etkinliği sonrası YouTube'da Satranç üç yüz altmış beşin yüz bin aboneye ulaştığını kutladığımız partiyle devam etti. Özellikle genç sporcuların karşılarında ünvanlı eğitmenleri görmesiyle birlikte imza alma ve fotoğraf çekilme furyası da başlamış oldu.
yüz bin aboneye ulaştık. Umarım yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin bu aboneleri de görürüz. Sizlerin desteği oldukça da göreceğimize inanıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Sizleri de tebrik ediyorum. Kesmiyor.
Kampın ikinci gününde sabah saat on itibariyle tüm öğrencilerin sınıflara girmesiyle birlikte toplam otuz saat ders görecekleri ikinci Satranç üç yüz altmış beş kampı tam anlamıyla başlamış oldu. Öğrenciler kamp süresince on bir on iki farklı eğitmenden ders alma imkanı buldu. Ünvanlı eğitmenlerle simultane gösterilerinde yer alacak olmak çoğu sporcunun dört gözle beklediği bir şeydi. Bir takım hayaller gerçeğe dönüştü diyebiliriz.
Seminerler kampın ikinci günü spor psikoloğu ve eski satranç sporcusu Büşra Arık'ın sporculara ve velilere ayrı ayrı iki oturum olarak anlatımıyla başladı. F M Selim Çitak'ın efsane Capablanca Alehin maçı hikayesini anlatmasıyla devam etti. Uluslararası hakem Sedat Sarman'ın turnuvalardaki ilgi çekici kurallar semineriyle de sona ermiş oldu. yirmi sekiz Ekim akşamı bu salonda bulunan herkes için kesinlikle çok farklı bir deneyim oldu. G M Vahap Şanal daha önce hiç yapmadığı ve denemek istediğini söylediği stand-up gösterisini gerçekleştirdi. Zaman zaman Meylis Hoca ve Melih'in de sahneye çıkıp bolca güldürdüğü akşamda Vahap Şanal'ın herkesi kahkahalara boğduğu şovu mükemmeldi. Stand-up'la ilgili ayrıca bir video gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kura. Kura olursa sen söylüyorsun.
Merakla beklenen futbol karşılaşması dostluk mesajı veren bu görüntülerle başladı.
Gel. Güzel be. Devam, devam, devam. Gel gel. Bir sıfır.
Sen busun. Sen busun. Bir offside gol iptali, bir de yanlış taç gol iptali.
Abi beş dört Allah aşkına şu kameraya gidip ya.
Gönüller beş dört istiyor ama maç dört dört. Kurallara uygun.
Sadece ben dört tane attım. Hakem diyor ki dört gol attınız.
Ben bilmem. Hakemin kararına.
Güzel bir galibiyetti. Ben sayamadım. Melih üç gol mü dört gol mü attı.
Ben dört
Ben sayamadım. Çok farklı kazandık. Hakem dört dört olduğunu söylüyor. Biz inanmıyoruz.
Önce hakem onlara geçti. Baktılar olmadı. Hava kararınca bir oyuncu eklediler. Defansa bir oyuncu eklediler. İki kişi eksik oynadık. Bir tane oyuncu da kuralları belirliyor. Hani kart çıkarıyor, <laughs> golü iptal ediyor. Öyle bir oyuncu ki yıldız. İnanılmaz. Neyse biz kazandığımızı biliyoruz.
Maç sonu açıklamalar hatalı, iki kırmızı kart. Diskalifiye, diskalifiye.
Kullandığımız doğru. Melih hocamın zaten sadece dört golü var ama dört dört bitti. Taçtan gelen top gol değildi, o iptaldi. Bir kişi fazla oynadık ama Melis hocamız üzülmesin diye maçı berabere bitirdik. Hakem çok iyiydi. Teşekkür ederiz.
Kaçak oyuncu.
Teşekkür ederim.
Kaçak oyuncu.
Kaçak oyuncu falan değil. Takımımdan çok memnunum. Gerekli yerde gerekli müdahaleyi yaptım ve beraberliği sağladım.
Orada bir tane forma var, onu getirir misiniz?
Bizzat ben.
Dört dörtlük bir maç oldu. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Herkese merhaba. Bugün Meylis Hoca ve Melih Hoca'nın masa tenisi maçında birlikteyiz. Taraflar çok güzel, hazırlar. Birbirlerini ısındırdılar. Şimdi maça başlayacağız. Evet, başarılar. Çok da şöyle...
Ya basketbolda şey
<laughs> Bir an atacak.
Bir önce başarılar dileyelim.
Önce yükseltiyor seni. Seni.
Ona gidebilir miyiz ya?
Altı altı.
Yabancı hakem.
Benim çarpmadı ki. Hayır, buraya çarptı.
Ya ama senin raketi çarptı.
Ya burada dışarıdayım, nasıl yani? Bir dakika ya.
Bir dakika, niye itiraz ediyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Buraya çarpmadı, ben buradayım.
on bir on bir.
Tamam,
on bir on bir. On bir on bir. Bu kayda geçiyorum, hediye diyorum o puan.
Tamam, kayda geçti bu arada. Bütün YouTube'a, bütün YouTube'da izleyelim bunu.
Bakın bir puan
Masa tenisi bilen birileri varsa.
İşte bu.
Helal hocam.
Ama hoca da acıdı vallahi. Bir kıran kırana gidiyor değil mi? Bir alkış daha.
Bu da mı değil?
Yani bunu söylememe gerek yok herhalde.
Yok, bir önceki de öyle.
Yedi on. Ay yapma hoca, yapma. Of, on yedi yirmi bir. Suları alalım. Su sıfır. Su molası. Ya ben kazanınca alkış yok ya. Böyle bir şey yok. Bir iki. Beş. Ay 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 ay. Beş dört. Beş. Hep hoca sana mı gülecek? On üç on üç. Alkışlıyoruz Melih Hocam. on yedi yirmi bir. İki. Vay be. Aa, olamaz. yirmi bir on altı, setlerde iki iki.
iki iki.
Bak şu hocam şu terlediğini bir çekin. Yok hocam terlemeden yendim falan, kolay oldu. Evet, bir moral alkışı alalım. Moral alkışı. Son set.
Hadi bunu da yenelim.
Dokun babacığım, dokun. Olmadı. Ah! Ah, dur dur kamera. Ta az kalsın deviriyordum kamerayı. Oh.
Sizdeyiz hocam.
Hadi Melih Hoca.
yirmi iki yirmi üç.
Hadi bir tane daha. Melih Hoca. Melih Hoca. Melih Hoca.
yirmi iki yirmi dört. Bravo.
Pes etmeyeni asla yenemezsin.
Anne duanı yardım etti. Hocam. Ha? Evet. Kesinlikle.
Melih Yurtseven ve Melis Annaverdiyev rekabetinin son oyunu olan voleybolda futbol ve masa tenisinin aksine net bir skor ortaya çıkıyor.
sekiz altı bende. Taktik veriyor. Hayır be, bence dedim. Çok iyi. Yedi. Bravo. Severiz comeback, hadi. Bravo. Bravo. İşte bunu bekliyorum senden. dokuz on. Karşıya. Güzel. Çok iyi. Hadi koç. Sana güveniyorum. Çok iyi. Kamera bunu aldı mı? Kamera bunu aldı mı? Ne bu? Kamera bunu aldı mı? Bravo, işte geliyor puan. Geliyor. Bravo. On beş, on beş, on yedi, on yedi. Diyor yani. on beş, on beş. Bitti o iş, üç sıfır kazandık. Tebrik ediyorum takımı. E, harika mücadele etti. E, karşı takımı da tebrik ediyorum. Harika mücadele etti.
Kesinlikle bu sefer gerçekten kazandılar yani. üç sıfır.
Evet.
Net skor, net.
Sporcuları tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
Ekranda da gördüğünüz ünvanlı üç sporcunun ve yedi eğitmenimizin katıldığı döner sistem tüm oyuncuların birbiriyle bir kere karşılaştığı Yıldırım turnuvası oynandı. üç artı iki zaman temposunda oynanan ve kıyasıya rekabetin yaşandığı bu turnuvayla ilgili videolar gelecek. YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kampın son günü eğitimlerin ardından iki yüz bin T L ödüllü ikinci Satranç üç yüz altmış beş kampı Yıldırım turnuvası düzenlendi. dört ünvanlı sporcunun tecrübelerini kullanıp az hata yaptığı bu mücadelenin son turları nefes kesti. Son tur öncesi F M Kerem Erten, İ M Alparslan Işık ve İ M Okan Özsakallıoğlu aynı puandaydı. Ve son turda Okan Alparslan eşleşmesi berabere sonuçlandı. Kerem Erten ise rakibini yenince şampiyon oldu. Hem birincilik hem de en iyi on sekiz yaş altı sporcu ödülüne hak kazanan Kerem toplamda yüz beş bin T L'lik ödül kazandı. Turnuva sonrasında ayrılma zamanı gelince altı gün boyunca yaşananlar herkes için unutulmayacak anılara sebep olmuştu. Katılan herkese çok teşekkür ederiz. Siz bu videoyu izleyenlerle de umarım bir sonraki kamp organizasyonlarında görüşürüz.